Ülkemizde büyük çoğunluğu okul çağında yaklaşık 30 bin diyabetli çocuk var. Diyabetli çocukların okulda geçirdikleri zamanlarda yaşıtları gibi okul aktivitelerine katılmaları, kan şekerlerinin ölçülmesi, insülin almalarına yardımcı olunması, karbonhidrat miktarlarının hesaplanması, beslenme saatlerinde yardım edilmesi, kan şekeri düşüklüğü ve yüksekliklerinde yanında olunması ve gerekirse acil müdahale yapılması gerekiyor. Çocuk Endokrinolojisi ve Diyabet Derneği tarafından Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı ile işbirliği yapılarak Kasım 2010'da başlatılan Okulda Diyabet programıyla ülkemizdeki diyabetli çocukların okullarda bakımlarının dünya standartlarına uygun şekilde gerçekleştirilmesi amaçlanıyor. 14 Ekim 2020 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı Tebliğler Dergisi'nde yayınlanarak yürürlüğe giren Okulda Diyabet Bakımı Yönergesi doğrultusunda sınıflarında tip 1 diyabetli çocuk olan öğretmenler, okul yöneticileri, okul hemşireleri ve okul çalışanları başta olmak üzere herkesin okulda diyabet programı eğitim belgesi almaları gerekiyor. Bu gereksinimini karşılamak amacıyla 2022 Kasım ayı itibariyle önemli bir adım daha atılıyor. Okulda Diyabet Programı eğitim platformuyla diyabet bilincini toplumda çok daha geniş kitlelere yaymak üzere yayına başlıyor. Artık okul çalışanları bu platforma kayıt olabilecek, eğitim adımlarını tamamlayıp eğitim belgelerini alabilecekler. Diyabetli çocukların okullarında da evlerindeki gibi güvenli bir şekilde zaman geçirmelerini sağlamak için onlara destek olabilecekler. Siz de Okulda Diyabet Programı eğitim platformuna üye olun ve diyabetli çocukların yaşamlarını kolaylaştırın. Diyabetli çocuklara emek veren ve destek olan herkese teşekkürler.